Sevgili arkadaşlar, merhabalar. E, dersimizin bu kaydında biyoyakıt ve biyoyakıtla alakalı e, stratejileri hep birlikte konuşacağız. Bunların üzerinde e, yapılan çalışmalar, biyoyakıt stratejisiyle alakalı Avrupa'da, dünyada neler yapılıyor, Türkiye'deki bakış açısı nedir, onlara bakacağız. Avrupa Birliği özellikle biyoyakıtla alakalı çok ciddi bir strateji belirlemiş ve bunun üzerine çalışmalar yapmaya başlamıştır. Neden biyoyakıt diye sorduğumuzda sera gazı emisyonlarını azalttığını, ithalata bağımlılığı azalttığını, enerji güvenliği sağladığını, enerji kaynakları ve teknoloji çeşitliliği sağladığını, yeni tarımsal pazarların gelişmesini sağladığını, kırsal kesimde gelir kaynağı oluşturduğunu ve sosyoekonomik yapının gelişimine katkıda bulunduğunu görüyoruz. bin dokuz yüz doksan yedi senesinde dersimizin başında söylediğimiz bu beyaz kitaplar veya e, yeşil kitaplar Avrupa Birliği tarafından çıkartılmıştır demiştik ilk ders kaydımızda. Yine bin dokuz yüz doksan yedi senesinde çıkartılan Avrupa Birliği Beyaz Sayfa Bildirisi'nde veya Beyaz Kitabı'nda yenilenebilir enerji kullanım hedefi e, iki bin on yılında yüzde on ikiye çıkartılsın e, diye bir e, düşünce olunmuş ve beş milyon ton sıvı biyoyakıt kullanımı yapılması için e, gerekli yasal düzenlemeler yapılmış. Avrupa Birliği'nin e, iki bin senesinde çıkarmış olduğu Yeşil Belge ya da Yeşil Kitabı'nda e, genel enerji tüketiminde Avrupa Birliği'nin yüzde elli oranında dışa bağımlı olduğu, ulaştırma sektöründe de yüzde seksen oranında dışa bağımlı olduğu ortaya çıkmış. iki bin yirmi yılında hedef konvansiyonel yakıtların, yani e, fosil yakıtların yüzde yirmisinin biyoyakıtlar, doğalgaz ve hidrojenle yer değiştirmesi olmuştur. Biyoyakıt direktifi çıkarmış Avrupa Birliği sekiz Mayıs iki bin üç tarihinde sevgili arkadaşlar. Ee, ve direktifin öngördüğü biyoyakıt kullanım hedefi iki bin beş yılında yüzde iki, iki bin on yılında yüzde beş yetmiş beş olarak e, düşünülmüş. iki bin on beş senesi itibariyle bunun üzerine çıktığı e, görülmüştür. Sera gazı emisyonlarının iki bin sekiz iki bin on iki döneminde bin dokuz yüz doksan yılına göre yüzde sekiz oranında azaltılması düşünülmüştür. Avrupa Birliği Biyoyakıt Stratejisi sekiz Şubat iki bin altıda çıkmış ve biyoyakıtlara daha fazla teşvik verilmesi ve biyoyakıt ticaretinin sadece Avrupa Birliği içinde değil Avrupa Birliği dışındaki ülkelerde de yapılması teşvik edilmiştir. Avrupa Birliği Devlet ve Hükümet Başkan, Başkanlarının yirmi dört Mart iki bin altıdaki toplantısında alınan kararda iki bin on beş yılında yüzde sekiz biyoyakıt kullanımına e, ulaşılması hedeflenmiştir. Bu hedefi de tutturduklarını söyleyebiliriz. iki bin üç yılının on dört Nisan'ında Türkiye Katılım Ortaklığı Belgesi'nde e, yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımını artıracak bir program oluşturmak konusunda e, bir belge imzalamıştır. E, iki bin beş yılında Bilim ve Teknoloji Yüksek Kurulu'nun yaptığı toplantıda enerjide dışa bağımlılığı azaltmak, fosil yakıtların kullanımından doğan emisyon miktarını düşürmek için alternatif enerji kaynaklarının devreye sokulması da zorunlu kılınmıştır.
Avrupa Birliği Biyoyakıt Direktifi, ulaştırma sektöründe biyoyakıtların ve diğer yenilenebilir yakıtların kullanılmasının teşvik edilmesi amacıyla sekiz Mayıs iki bin üçte yürürlüğe girmiştir sevgili arkadaşlar. Buna göre iki bin beşte yüzde iki, iki bin onda yüzde beş nokta yetmiş beş biyoyakıt kullanımının yapılması önceki slaytlarda söylediğimiz gibi zorunlu bir hale gelmiştir. Avrupa'da biyoyakıt e, direktifini üretim ve tüketimde teşviklerle uygulayan, uygulayan ülkeler Avusturya, Belçika, Çek Cumhuriyeti, Estonya, Fransa, Almanya, Macaristan, İrlanda, İtalya, Litvanya, Polonya, İspanya ve İsveç iken e, biyoyakıtları yüzde yüz oranında petrol vergisinden muaf tutan ülkeler Avusturya, Belçika, Estonya, Almanya, Macaristan, İspanya ve İsveç olmuştur. Bunların petrol vergisinden muaf tutulmaları kullanıcıların daha ucuz olan bu yakıtları tercihine olanak sağlamıştır arkadaşlar. Diğer ülkelerde planlamalar ve e, çeşitli görüşmeler yapılmakla beraber e, Avrupa Birliği'nin diğer ülkeleri kadar aktif bir biyoyakıt kullanımı bu ülkelerde gözükmemekte. Avrupa Birliği'nde biyodizel üretiminin iki bin beş senesi itibariyle çok yukarıya çıktığını, e, özellikle Almanya'nın biyodizel üretiminde Avrupa Birliği'nin lideri olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Biyoetanol üretiminde Avrupa liderinin e, İspanya olduğunu, tüketimde de yine İspanya'nın İsveç'le birlikte ön planda yer aldığını görüyoruz. Sevgili arkadaşlar, Avrupa Birliği'nde bakış açımızı genişletmek, uluslararası organların bazı stratejileri belirlerken hangi kritik kararları aldığını ve bu stratejilerin altında nelerin yattığını görmek için Avrupa Birliği Biyoyakıt Stratejisini sekiz Şubat iki bin altıda çıkan stratejiyi belirlemekte, e, altını çizmekte burada bazı maddelerin çok önemli fayda vardır. Şimdi üç tane amacı var bu stratejinin. Avrupa Birliği'nde ve gelişmekte olan ülkelerde biyoyakıtların daha fazla teşvik edilmesi, pozitif çevresel etkinin temin edilmesi. Gayet güzel. Ham madde maliyetinin rekabet edilebilir bir seviyeye getirilmesi, ikinci kuşak biyoyakıtların Ar Ge çalışmaları ve pazara girmelerinin desteklenmesi. Çok güzel bir hedef yine. Üçüncü hedefse çok enteresan. Biyoyakıt ham maddesi ve biyoyakıtlarla ilgili gelişmekte olan ülkelerdeki fırsatların araştırılması. Şimdi bu Avrupa Birliği'nin kendisiyle alakalı, direkt üye ülkelerle alakalı bir konusu değil. Neden? Avrupa Birliği genelinde artık tarım yapılmayan, sanayileşmenin üst seviyeye çıktığı, tarımın sınırlı olduğu bir toprak bütünlüğüne sahip. Dolayısıyla biyoyakıt ham maddelerini gelişmekte olan ülkelerden elde etmek, buradaki fırsatların araştırılması demek, gelişmekte olan ülkelerde biyoyakıt üretilmesi buradan alınması anlamına geliyor. Ama biyoyakıt temininde kullanılan, e, biyoyakıt ham maddesi olan e, malzemeler maalesef toprağı körelten, toprağın, toprağın vitaminini, mineralini çalan malzemeler.
Biyoyakıt için e, ektiğimiz birçok e, bitki toprağı ciddi bir oranda verimsizleştirmekte. O nedenle Avrupa topraklarında bunu yapmayıp da başka topraklarda yapmak ve onların tarımını da bir manada sekteye uğratmak Avrupa Birliği'nin e, önemli bir amacı olarak gözüküyor. Evet, yedi tane politika ekseni var. Biyoyakıt üretim teşviği verilsin deniliyor. Çevresel faydalar yakalansın, karbondioksit emisyonları azaltılsın deniliyor. Biyoyakıtların üretim ve dağıtımı geliştirilsin deniliyor. Kırsal gelişim politikaları ve uyumlu konusunda üye ülkelerin cesaretlendirilmeleri. Ham madde üreticilerinin yaygınlaştırılması. İşte bunu Avrupa Birliği içinde yapamıyorlar. Ticaret imkanlarının arttırılması, Avrupa Birliği e, içinde Akdeniz ülkeleriyle, gelişmekte olan ülkelerle, üçüncü dünya ülkelerle bu imkanların arttırılması. Gelişmekte olan ülkelerin biyoyakıt ham maddesi üretmek üzere teşvik edilmesi. Tutarlı bir biyoyakıt yardım paketi geliştirilmesi, ulusal biyoyakıt platformlarının ve bölgesel biyoyakıt hareket planlarının geliştirilmesine yardımcı olması. Yani bu toprağa zarar veren bitkileri, toprağı fakirleştiren bitkileri Avrupa'da değil dışarıda üretelim, onlardan uygun bir paraya almak için önce onlara hibe verelim deniliyor değerli arkadaşlar. Ve araştırma geliştirme Ar Ge çalışmalarının desteklenmesi, daha verimli biyoyakıt üretebilecek biyorafinerilerin, e, santrallerinin kurulması. Evet, biyodizel sektöründe örnek uygulamalara bakacak olursak Almanya'nın çok ciddi yatırımlar yaparak biyodizelde e, çok ciddi noktalara geldiğini görüyoruz. Bu nedenle e, Almanya bir örnek oluşturabilir. Şu anda Almanya haritasına baktığımızda birçok yerde biyodizel fabrikasının mevcut olduğunu, e, hem bitkisel atıkların hem de biyodizel olarak e, veya biyoyakıt olarak kullanılabilecek atıkların e, son noktaya kadar kullanılabileceği e, fabrikaların, santrallerin kurulduğunu görüyoruz. Almanya biyodizelle alakalı e, çok ciddi bir yasal altyapı hazırlamış ve iki bin dört tarihinde yürürlüğe sokmuş. Buna göre biyoyakıtlardan tercihli vergi alınması söz konusu. Bu ne demek tercihli vergi? E, vergi istenirse alınmayabilir veya biyoyakıt kullanımına göre vergi oranı azaltılabilir. Bu da yakıtın azalması, yakıtın fiyatının azalması anlamına geliyor ki tüketici de bunu tercih ederek daha az emisyon yapan, daha az sera gazı salgılayan yakıt kullanımına başlıyor. Evet, standartlar bazında kalite güvencesi veriliyor. Ulusal e, standartizasyon kurumlarından belgeler alınıyor. Vergi konusunda hala daha nasıl bu konuyu iyi bir hale getirebiliriz diye bir düşünce var. Bakın burada bir grafik. bin dokuz yüz doksan birden sevgili arkadaşlar iki bin beşe kadar biyodizel satışının ne noktalara geldiğini görüyorsunuz. Özellikle e, biyodizelle alakalı ham madde yakıtların üretimiyle alakalı yine bir grafik. Ne kadar Almanya'da bu konunun e, cesaretli bir şekilde üzerine gidildiğini gösteriyor.
Evet, Almanya'da biyodizel normal dizele göre yaklaşık yüzde on beş daha ucuz. Diğer ülkelere baktığımızda Fransa'nın ciddi katkılar sağladığını, Avusturya'nın ciddi katkılar sağladığını, İtalya ve Çek Cumhuriyeti'nde e, biyodizelle normal dizelin karışımlarının satıldığını görüyoruz. Amerika Birleşik Devletleri e, bin dokuz yüz doksan dokuzdan iki bin dörde kadar biyodizel üretiminde çok ciddi bir artışa imza atmış, altmış kat e, üretimlerini arttırmıştır. iki bin on beş verileri bu üretimin bin dokuz yüz doksan dokuza göre üç yüz kat arttığını göstermektedir. E, iki bin beş senesinde çekilmiş fotoğrafta Amerika Birleşik Devletleri Başkanı George Bush'un New Kent County'deki biyodizel rafinerisini incelediği e, anlar e, görülüyor. Amerika Birleşik Devletleri biyodizelli otobüslerin e, artık şehirlerde, şehir içi ulaşımlarda kullanılması için e, bir çalışma başlatmış. Özellikle Arlington ve Virginia'da okul servisleri, Harrisonburg'da de e, şehirler arası ulaşımın biyodizelli otobüslerle sağlanmasını artık e, gündeme getirmiştir. Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, Avusturya, Fransa, İtalya, Belçika, Finlandiya çok ciddi vergi teşvikleri veriyor. Ee, Yunanistan, İspanya, İngiltere yine biyodizelle alakalı e, bazı üretim sahalarında, bazı yakıtlarda biyodizelle ilgili teşvikler vermekte. Türkiye ile alakalı konulara az sonra geleceğiz. Şimdi görüldüğü üzere yenilenebilir bir kaynak ve yerli bir kaynak olarak üretilebileceği için biyoyakıt kullanımının, biyodizel kullanımının e, çok ciddi bir artı olduğunu görüyoruz. A B'nin iki bin beş yılı hedefi olan ulaştırma yakıtlarının yüzde ikisinin biyoyakıtlardan karşılanması ne yazık ki gerçekleştirilememiş. Ulaşılan oran yüzde bir nokta dört olmuştur. Ancak iki bin on yılındaki e, hedefe yüzde beş yetmiş beşe ulaşılabilmesi için iki bin altıda biyoyakıt stratejisi raporu yayınlanmıştır ve iki bin onda bu hedef yakalanmıştır. Buna göre daha fazla teşvik, ticaret imkanlarının geliştirilmesi ve gelişmekte olan ülkelerdeki e, fırsatların araştırılması öncelikli olarak sevgili arkadaşlar ön plana koyulmuştur. Ülkemiz açısından baktığımızda ülkemizin bir tarım ülkesi olduğunu, gerek ham madde imkanları gerekse yerli sanayi imkanları kullanılarak üretilen biyoyakıtların ulusal ve uluslararası ticareti ülkemizde önemli bir katma değer yaratacağını görmemiz lazım. Yerli ham maddeyle standartlara uygun olarak üretilen biyoyakıtlar ülke ekonomisine olduğu kadar daha refah bir kırsal kesim yaşantısına da olanak sağlayacaktır. Yani büyük şehirlere kaçan, e, aşırı sanayileşen e, illerde yaşayan insanların oluşturduğu noktadan tekrar kırsala dönüş, toprağa dönüş ve tarıma dönüş biyoyakıtla e, toprağı fakirleştirmeyecek biyoyakıt üretimiyle sağlanabilir diye düşünüyoruz. Evet, bu birinci slaydımızdı. İkinci slaytımızda sevgili arkadaşlar, biyoyakıtların dünyadaki ve Türkiye'deki durumunu konuşacağız yine.
Evet, biyoyakıtın ne kadar önemli bir şey olduğunu zaten paylaşmıştık. Başlıca biyoyakıt ya da biyokütle kaynağı olabilecek, ham madde olabilecek malzemeler nelerdir? Bunlara baktığımızda orman ürünleri, yağlı tohumlar, karbonhidratlar, elyaf bitki, bilgisel, e, bitkisel atıklar, hayvansal atıklar, şehirsel ve endüstriyel atıklar her zaman kullanılabiliyor biyoyakıt üretiminde. Doğada her yıl yüz elli milyar ton biyokütle üretilmekte veya kendiliğinden üremekte. Bunun ancak yüzde biri ticari olarak kullanılmakta sevgili arkadaşlar. Bu önemli bir bilgi. Genellikle homojen olmayan yapıda yüksek su ve oksijen içerikli, düşük yoğunluklu, düşük ısıl değerli biyoyakıtlar şu yöntemler kullanılarak e, karbon ve hidrojence zengin, yüksek ısıl değerli, kolay taşınabilir ve depolanabilir alternatif yakıtlara dönüştürülebilmekte. Nedir bu yöntemler? Biyometanlaştırma, biyofotoliz, fermentasyon, piroliz, gazlaştırma, karbonizasyon ve esterleştirme. Evet, Hollanda'da e, sevgili arkadaşlar kolza yağı fiyatı Londra Petrol Borsası'nda motorin fiyatı olarak baktığımızda e, kolza yağı fiyatının motorin fiyatının üzerinde olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla artık e, çok önemli bir noktaya gıda ve enerjinin tarımın çıktıları olmaya başladığını görüyoruz. Fosil yakıtlara e, ihtiyaç, fosil yakıtlara talep yavaş yavaş azalacakken e, artık alternatif enerji kaynaklarına ihtiyacın üst seviyeye çıktığını görüyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nde toplam bitkisel üretimin yüzde bir nokta dördü, pardon Avrupa Birliği'nde, Amerika Birleşik Devletleri'nde toplam bitkisel üretimin yüzde iki nokta üçü, dünyada ise toplam bitkisel üretimin yüzde biri biyoyakıt üretiminde şu an için kullanılmakta ve çok düşük bir oran. Bunun yukarıya çekilmesi lazım. Enerji güvenliği, çevresel etkenler ve tarımın gelişmesi bakımından e, biyoyakıt çok önemli bir seviyede. Görüyorsunuz Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri, Brezilya gibi ülkelerde biyoyakıt tarımı e, çok ileriye götürürken enerji güvenliğinde de önemli bir e, imkan sağlamakta. E, ancak Türkiye'de bu üç kalemde neler olduğu hala tam anlamıyla bilinmemekte. Dünya biyoyakıt üretimine baktığımız zaman iki bin beş itibariyle özellikle biyoetanol e, üretiminin çok e, yukarıya çıktığını, iki binlerden sonra biyodizel üretiminin e, çok yükseldiğini görüyoruz.
Avrupa Birliği'nin biyoyakıt kullanım hedefleri iki bin otuz senesinde yüzde otuza ulaşabilmek. Çok önemli bir bilgi. Avrupa Birliği'nin biyoyakıt kullanım hedefi iki bin otuz senesinde yüzde otuza ulaşabilmek. Biyoyakıtta sevgili arkadaşlar kullanılan alternatif bitkiler nelerdir diye baktığımızda cranberry, aspir, sıklıkla Türkiye'de yağı da tüketilen kanola yağı, jatropa bitkisi, pongamia, switchgrass, çok e, uzun boylara kadar e, büyüyebilen bir çim türü, çotanak, argana bitkisi, jojoba genelde biliyorsunuz e, şampuanlarda kullanılıyor ve Almanya'da biyogaz üretiminde kullanılan silajlık mısır. Boyu beş metreye kadar uzanabilen mısırlar. Amerika Birleşik Devletleri'nin kullandığı e, biyoyakıtta en önemli e, yöntemlerden biri su yosunları. Su yosunları karbondioksit ve güneş ışığı altında fotosentez yapıp protein, karbonhidrat ve yağ üretiyorlar. Azot alması önlenip belli miktarda karbondioksit verilirse su yosunları protein üretemediği için yağ üretimini arttırmakta ve yağ oranı ağırlık olarak yüzde ellilere varmaktadır. Bunları fotobiyoreaktörler içerisinde yetiştirirsek çok ciddi bir biyoyakıt kaynağı e, elde etmiş oluruz. Amerika Birleşik Devletleri su yosunundan biyodizel üretimine iki bin beşten sonra başlamış ve çok ciddi e, katkı almaya başlamıştır. Biyodizel, biyoetanol ve hayvan yemi üretimi su yosunları vasıtasıyla yapılmaktadır. Evet, İsveç, İsveç, Brezilya, Çin, Hindistan, Amerika Birleşik Devletleri çok ciddi e, yatırımlar yapmakta, gelişimler sağlamakta. İngiltere, Almanya yine çok ciddi çalışmalar yapmakta. Dünya lideri zaten e, biyoyakıtta Almanya ve Amerika Birleşik Devletleri şu an için. Biyogazdan da doğalgaz eldesi belli katkılar yapılarak mümkün hale gelmiş vaziyette. Peki biyoyakıtlar gıda güvenliğini tehdit ediyor mu diye soracak olursak, ee, bakıyoruz küresel ısınma ve buna bağlı iklim değişikliği nedeniyle ekilebilir alanların azalması ve verim düşüklüğü. Yani biyoyakıt için ektiğimiz ham maddeler, özellikle biyoyakıt için ektiğimiz ham maddeler ne yapıyor? Ee, o toprağı fakirleştiriyor ve verimliliğini azaltıyor. Nüfusu büyük Çin ve Hindistan gibi ülkelerde kısmi refah artışına bağlı gıdada ve enerjide büyük talep artışları oluyor. Ee, bu durumda daha fazla biyoyakıt ekmek için daha fazla tarım arazisi feda ediliyor. Tarımsal üretimdeki en büyük maliyet unsuru akaryakıt fiyatlarındaki büyük artışlar. Dolayısıyla e, akaryakıt fiyatlarındaki artışın önlenebilmesi için daha fazla biyodizel üretilmeli. E, biyodizel ürettikçe tarımda problemimiz var. Orada bir paradoks söz konusu.
Yeni dünya düzenindeki uluslararası tekelleşmeler ve ulusal spekülatörler tabii ki e, bu gıda güvenliği ile alakalı konularda e, bir problem oluşturmuş vaziyette. Tarıma dayalı az gelişmiş veya gelişmekte olan ülkelerin tarımda vizyon eksikliği, öngörüsüzlükleri ve yönetim zafiyetleri de e, verimli topraklarını artık verimsizleştirmekte. Türkiye'de biyoyakıtla alakalı ilk yaklaşım acaba ne zaman olmuş diye bakacak olursak, bin dokuz yüz otuz dört yılında Atatürk Orman Çiftliği'nde tarım traktörlerinde bitkisel yağın yakıt olarak kullanılması e, ile ilgili bir e, sevgili arkadaşlar genelge yayınlanmış. Bu genelgenin gerekçesi de şöyle. Her memleket harp veya buna mümasil fevkalade bir vaziyet karşısında haricin yardımından kurtularak mümkün mertebe kendi hudutları dahilindeki menbalardan elde edebileceği madde-i müşterilerle ihtiyacını temin etmek lüzumunu ehemmiyetle hissetmiştir. Bakın, Atatürk Orman Çiftliği'nde Atatürk hayattayken o dönemin meclisi oradaki motorlu araçlarda bitkisel yağların yakıt olarak kullanılmasını bir çare, bir çıkış, bir savaş durumunda kendi kendine yetebilme imkanı olarak görmüş. Ama günümüzde iki bin on altı senesindeyiz. Yenilenebilir enerjiye son derece e, güzel yatırımlar yapılabilecek bir ortamdayız. Fakat hala yönetmeliklerimiz yetersiz, yasalarımız yetersiz, araştırma geliştirmelerimiz hala yetersiz. Türkiye'de biyodizele baktığımız zaman e, Türkiye'deki toplam akaryakıt üretiminin yaklaşık yirmi iki milyon ton olduğunu, e, bunun on altı milyon tonunun dizel ve fuel oil tüketimi e, olarak ortaya çıktığını, yirmi iki milyon tonun e, sadece bir milyon tonunun biyodizelle karşılanabileceğini görüyoruz. Ancak sıkıntımız şu, e, biyoetanolde de yüz altmış bin tondayız. Biyogazda on beş megawattayız sadece. Toplam elektrik kurulu kapasitemiz elli bin megawattları geçti şu anda. E, biyodizel üretimi artık Türkiye'de yapılmıyor. Neden yapılmıyor? Çünkü beş bin on beş sayılı Petrol Piyasası Kanunu demişti ki biyodizel özel tüketim vergisi dışında tutulacak. Ancak daha sonra bu kanunda e, ki özel tüketim vergi muafiyeti biyodizel fabrikalarının artması, biyodizel yakıtların üretilmeye başlaması sonrasında bunlardan daha fazla vergi alalım, niye bunlardan vergi almıyoruz fikriyle yirmi altı Aralık e, iki bin altı senesinde Türkiye'de biyodizel üretimi sıfıra düşmüş vaziyette. Ö T V alınmasaydı, yani diğer ülkelerdeki gibi vergi teşviği sağlansaydı biyodizel üretimi Türkiye'de artarak devam edecekti. Baktığımızda her açıdan iyi bir enerji, biyoenerji. Atıklarınızı değerlendiriyorsunuz. Özellikle bitkisel atıklarınızı yakıt olarak değerlendiriyorsunuz. Fazlasını e, yem olarak değerlendiriyorsunuz. Çıktılarını yem olarak değerlendiriyorsunuz. İnşaat sektöründe kullanabiliyorsunuz. Başka yerlerde kullanabiliyorsunuz. Ama e, hem istihdamı arttıran hem e, Türkiye'ye yerli enerji e, olanağını sağlayan biyodizel üretiminde veya biyo e, yakıt üretiminde Ö T V muafiyeti kaldırıldığı için Türkiye'de artık biyodizel üretimi yapılmıyor. Evet, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı iki bin yirmi üçte yüzde yirmi üç yerli kaynaklardan ve özellikle atık ve artıklardan elde ettiğimiz biyoyakıtları kullanacağız diye e, hükümetin bir planı programı var. Ama gerekli teşvikler yapılmamış vaziyette. Ulusal Sorumluluk Projesi'nde e, biyoyakıtlarla alakalı bazı özel şirketlerin e, bakanlıklarca imzalamış olduğu anlaşmalar dahilinde bazı sorumluluk projeleri var. E, Türkiye'nin Ulusal Sorumluluk Projesi'nde kızartmada kullanılan yağların zamanında gıdadan çekilip insan sağlığını e, tehlike altına atmaktan e, bertaraf edilmesi, kullanılmış kızartmalık yağların lavabolara veya toprağa dökülmesinin önlenerek e, bunların toplanması, atık bitkisel yağların atık üreticilerinden, hanelerden ve okullardan alınması, toplanan atık bitkisel yağlardan standartlara uygun biyodizel üretilmesi, atık yağlardan elde edilen biyodizelin petrol ürünlerine ikamesiyle sera gazı salınımlarının azaltılması planlanmıştı. Şimdi burada önemli bir bilgi verelim yine. Ee, sizler için de önemli bir bilgi bu. Ee, çünkü hepimiz dışarıda yemek yiyoruz. Kızartma sırasında uçucu ve uçucu olmayan dört yüzden fazla bozulma ürünü ortaya çıkıyor yağda. Sevgili arkadaşlar. Yağın defalarca kızartmada kullanılması başta kanser olmak üzere pek çok hastalığa sebebiyet veriyor. Bu nedenle dışarıda yediğimizde kullanılan yağı ve ne kadar kullanıldığını sorgulamamız sağlığımız için gerekli. Şöyle söyleyelim. Ee, aynı yağın otuz kırk defa kızartmada kullanılmasından sonra polar madde dediğimiz kanserojen etki yapacak madde sayısı artıyor. Ne zaman ki bu polar madde sayısı yüzde yirmi beşi geçti, artık o polar maddede kızaran köfte, o polar maddede kızaran patates kızartması veya başka ürünler bizim için kanserojen madde. O yüzden e, yemek yediğimiz yerlerdeki yağların taze ve az kullanılmış olması konusunda e, garanti almamız şart. E, mutfaklarına girdiğimizde eğer kullanılan yağların çok koyu renkte olduğunu görüyorsak, yani aynen bu resimdeki gibi, o zaman polar maddenin arttığını, açık renkte olduğunu görüyorsak sağlıklı olduğunu düşünebiliriz.
Atık ve bitkisel yağlar ekotoksik özelliklerinden dolayı çevreyle uyumlu olarak yönetilmesi gereken zararlı atıklar arasında yer almakta. iki bin beş e, yılında on dokuz Nisan'da bitkisel atık yağların kontrolü yönetmeliği çıktı. En azından biz biyodizel üretemiyorsak bu atık yağlardan bunları toplayarak doğaya zararsız bir hale getirmeye ihtiyacımız var. Çöpe, sulara, toprağa, kanalizasyona atık yağların dökülmesi, tekrar gıdaya, yem sanayine geri dönmesi, kozmetikte kullanılması, parayla alınıp satılması, bu alanda lisanssız toplama faaliyetinde bulunması yasak. Kullanılmış kızartmalık yağlar ayrı kaplarda toplanacak. Biyodizel üretimde kullanılmak üzere lisanslı toplayıcılara ücretsiz ulusal atık yağ taşıma formülü verilecek. Bu yolla sağlığımız ve çevremiz korunacak. Tabii iki bin beşte bu yönetmelik çıktı. iki bin altıda vergi muafiyeti kaldırıldı. Şimdi biyodizel üretiminde kullanılamıyor ama e, devlet en azından bunları alıp e, kendi e, tesislerinde bunları başka türlü bir biyoyakıt e, kaynağı olarak kullanmaya gayret ediyor. Çok önemli bir bilgi arkadaşlar. bir litre atık yağ bir milyon litre içme suyunu kirletebilmekte. bir litre atık yağ bir milyon litre içme suyunu kirletebilmekte. Kullanılmış bitkisel atık yağlar evsel atık su kirliliğinin yüzde yirmi beşini oluşturmakta. Bu bildiğimiz kanalizasyon tıkanmaları, işte kanalizasyon borularının çatlaması, tıkanması falan hepsi bu bitkisel atık yağların lavaboya dökülmesiyle alakalı. O yüzden sizden ricamız hem evlerinizde büyüklerinize anlatmanız, arkadaşınıza, dostunuza, hem kendinizin bunu uygulamanız. Bitkisel atık yağlarımızı kesinlikle lavabodan dökmüyoruz, biriktiriyoruz. Belediyelere ya da belediyelerin anlaşmalı olduğu lisanslı kuruluşlara bunları teslim ediyoruz. Kullanılmış kızartmalık yağ toplama bilgileri iki bin sekiz yılında beş bin altı yüz tondu. iki bin on beş yılında yirmi bin ton e, civarına çıktı. Ancak yüzde birini toplayabiliyoruz gördüğünüz gibi. yüzde doksan dokuzu ya tekrar gıdaya karıştırılıyor ya yem sanayine ya da kozmetik sanayine, kanalizasyona, toprağa gidiyor demektir. Toplayamıyorsak bunları. İşte bunu yüzde onlar seviyesine getirdik. Ne zaman ki bunu yüzde yüzler seviyesine getiririz, o zaman hakikaten güvenli bir gıda ortamında, güvenli bir e, doğada ülkemiz adına yaşıyoruz diyebiliriz. Bitkisel atık yağlar çok ciddi kirletici ve zehirleyici e, etkiye sahip. Evet, kullanılmış kızartmalık yağlara ne oluyor dediğimizde gördüğünüz gibi kızartmada kullanılmaya devam ediyor. Ee, yemekte veya börekte kullanılmaya devam ediliyor. Hani dışarıda bir şeyler yiyorsunuz da ya ne kadar e, midem yandı, midem ekşidi, Allah Allah nasıl yağdan yapmışlar bunu diyorsunuz ya dışarıda yediğiniz yemeklerde ya da aldığınız poğaçalarda, böreklerde. İşte o kullanılan yağlar e, kızartma yağlarının temizlenip tekrar yemekte, börekte kullanılmış halidir sevgili arkadaşlar.
Süzülüp rengi açılarak yem sanayinde kullanılıyor. Sabun yapımında, meyve kurutmasında kullanılıyor. El altından parayla alınıyor, satılıyor. Maalesef hepimize bir zehir olarak geri dönüyor. Evet. Belediyelerle alakalı alınacak tedbirler önemli. Ee, enerjinin verimliliği açısından lisanslı biyodizel üreticilerine aslında bunları vermemiz lazım ama maalesef gördüğünüz üzere biyodizel üreticileri Türkiye'nin dört bir yanına lisanslı olarak dağılmış olmasına rağmen biyodizel üretimi yapamıyorlar. Vergi muafiyeti kalktığı için. Biyodizel temiz bir enerjidir. Türkiye'de yasal düzenlemelerin eskisi gibi çok ciddi yapılması gerekir. Sera gazı salınımını son derece azaltan bir yakıttır. Evet, az evvel anlattığımız bilgilerin grafik halinde gösterilmiş hali. Evet, özel tüketim vergisi geldiği için e, iki bin altıda biyodizel üretilmediğini gösteren bir görseldir. Sevgili arkadaşlar, biyoyakıt ve biyoenerji ile alakalı yapmış olduğumuz sunumumuz burada sona erdi. Hepinize sınavlarınızda ve derslerinizde başarılar diliyoruz. Tekrar görüşmek üzere.